Ya işte orası bir inceliyor. İleride gidip bakmak lazım. Yani yana kayarsan böyle bir bayağı aşağı şey oluyorsun. Orada yaşıyorsun. Allah Allah.
Ne oldu?
Çukura kayıp düştüm ya.
Ha, iyisin değil mi?
Biraz korktum, ne yalan söyleyeyim. <laughs> Sol koruma tamamen kırıldı.
<laughs>
Bir de vites kolum döndü. O yüzden biraz bekleteceğim seni. Vites kolunu, o manetin topuzu yerdeki.
Şu yerdeki manet mi?
Manet sağlam.
Tamam o tamam, topuz zaten kırılması gerekiyor.
Manet yamulmadı bile.
Bu bugüne kadar <laughs> kırılmamış olması hoş değil.
<laughs> Bir frenle yardımına ihtiyacım var.
<laughs> Şuradan döneceğim.
Tamam.
Şöyle geçeyim.
Dön gel. Şu çukuru gör, son bump'ı görmedim.
Ya gece sürdüğün için oldu.
Kalktım yuvarlandım.
Gecenin böyle dezavantajı. Ben buraları hiç görmedim biliyor musun bu yarıkları?
Baksana vites koluma.
Hiç bakmadım bile. Hayvan gibi abandım geçtim.
Burası benim 100 kere çıktığım yokuş aslında da.
Değil mi senin normal yolun?
Bunu takabilirim ben, hallederim.
Şimdi hallederiz. Ulan düşüşü de çekemedik ya.
Evet.
Tüh.
Bu arada bir şey diyeceğim. Manetim inanılmaz bir şekilde hiç yamulmadı. Bu nasıl bir korumaysa arkadaş, manet dümdüz duruyor bak. Manet hiç dışarı açılmadı yani.
Toprakta şey yapmışım. Buraya ekersin bir şeyler.
Buraya taş girdi. Taş girdi oraya.
<laughs>
Şu taş girdi abi. Şu.
Bir şey diyeceğim yani, sen yumuşak manet gitmiş de ondan şey koruma.
Bir kalktım. Taş burada. Evet. İyi oldu gitmesi. İşte şeyi korudu yani manet.
Ya oraya bir tane levha atarsın.
Aynen.
Metal geri oturtturursun.
Şimdi
Helal olsun var ya, çok iyi ya. Benim manet değdiği gibi böyle tınk diye gitti.
vallahi bak, normal mesafesinde hala. Sadece şuradaki malzemeler çıkmış.
Aman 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 aman.
Onları bir halledeceğim. Ben onu halledene kadar motoru tutmanı isteyeceğim senden. Yer değişelim şimdi.
Heh.
Orayı bir yerine oturtayım. Daha önce onu kırdım ben de. Çok oynuyor motor, dikkat et. Şunu kapağı kapalı tutalım.
Hallederiz.
Hı. Şimdi bu arkadaşı bir gevşeteyim ben.
Sen onu ne yapacaksın?
Şöyle yapacağım.
Manetin sağlam mı?
Manetim sağlam.
O dursun şimdilik.
Hayır hayır dur.
Şu vites ayağını yapalım. Hava kararacak.
Şunu 2 saniye şuraya sokacağım, o kadar.
Ha, okey.
Şöyle girsin.
Çünkü hava karardı mı ne yaptığımızı göremeyiz de.
Evet evet.
Ben İran yapıştırıcı sipariş ettim. Şimdi manetini yapıştırmayı deneyelim.
Hadi bakalım.
Aslında manetsiz daha iyi oluyor. Sakla şey, muayene zamanı yapıştırırsın.
<laughs> Korumasız mı diyorsun?
<laughs> Yok yok, manet uçsuz.
Heh, bak bu böyle oturdu, tamam.
Gerçi senin manet ucun sağlam ya, pardon.
Manet ucumda bir şey yok ya.
O yerdeki şey ne siyah?
Hangisi?
Yerde arkadan gözüken siyah bir plastik parça gibi bir şey vardı.
Manet topuzu, o topuz kırıldı.
He, ya bu niye var ki zaten?
Vallahi işe yarıyormuş işte.
Şey, titreşim azaltma için mi?
Hayır hayır.
Yol için mi?
Böyle durumlarda düşersen şey yapsın diye.
Ya o gidonu yamultur. Çok bir şey yok. Bu şey titreşimi falan azaltıyor.
Bu arada gidon yamulmuş olabilir şu an.
Tek silindirlerde.
Bilmiyorum, benim gidon yamulur genelde. Hatta bak bura yükselmiş. Aynı yükseklikte değil. Gidonum yamulmuş. Biraz vurarak düzeltiriz.
Bence öyle daha kutsal.
Daha önce de olmuştu. Gidon yamulabiliyor, sıkıntı yok. Tamam, burası oturdu.
Senin gidon da yükseliyor ha. Bakayım benimkinden sanki daha yüksek. Bana gidon lazım.
Sol taraf yükselmiş çünkü üstüne düştüm. Ya kırılmasın, yamulsun, düzeltiriz. En güzeli o. Her zaman en iyisi. Yamulsun abi. Ben o yüzden yamulma olayından çok şikayetçi değilim. Şimdi.
Ya kırılsın alırsın takarsın, ne olacak?
Aynen.
Rental gidon 3000 lira. Yani ucuz değil ama <laughs> gidon gibi, rental gibi bir marka için.
Evet. Bak vites kolum kırılmadı mesela şu an. Yamuldu. Benim hayatımı kurtarıyor. Şu an buradan.
Şey diyeceğim, şeyimiz otantik ha şu anda.
Evet.
Gün batımı, rüzgar türbinleri, ışıklar, yolun yamukluğu falan.
Şimdi şu gidon topuzunu tutalım. Şeyi, vites kolunu. Ben bunu nasıl çevireceğim ya?
Dur bakayım ben ona bir. Şimdi belki ben ona alet edevat bulabilirim.
Tam dümdüz yamulmuş ya. Bunun böyle durması lazım.
Bakayım. Da öyle atarsın da. Söküp şuradan söküp çekiçlersin ama şu an yapamayız.
Evet. Dur bakayım.
Sen bunu böyle at vitesini. Çünkü bu çekiçlemeden tekmele. Yani tekmele içeri doğru ya da aban biraz girsin. Dur bakayım.
Büyük bijon anahtarım olsa ben onu sokarım yerine.
Ben şimdi büyük bir can anahtarıyım bak.
Heh. Şu an vites değiştiriyorum. <laughs> Tamam. Vites atabiliyor.
İyi mi?
Heh, biraz daha.
Çok ya öne gitti sanki fazla.
Çok öne gitmiş olabilir.
Bence böyle at çekiçle tam bakalım. Şimdi fazla yaparım gider vurur orada bir yere.
Tamam. Tamam tamam. Bırak bakayım bana. Gidon ne kadar yamulmuş?
Gidonun iyi iyi, çok güzel. Nasıl moralin? İstersen biraz şey küçük bir mola ver. Yani olayın şeyiyle abanıp başka bir iş açmayalım başımıza.
Yok, şu tepeye çıkayım da motoru, aleti deneyeceğim yani. Gayet ayna yaşıyor. Güzel. Telefonum önemliydi aslında. Telefon tutmaydı ya. Dur bakayım.
Bundan sonra sakin gidelim.
Tamam. Yürür aksamda bir şey yok. Tepeyi görelim. Haydi devam.
Ah. Ya. Bir şey diyeceğim, ben düşük benzin uyarısı alıyorum ya. Ne zaman bu kadar bitirdim bilmiyorum.
Ya radyatörü yamulmuş da onu düzelttim. Gidon yükselmiş abi. Şuradan vurmak lazım.
Onu burada yapamayız.
Yaptım.
O kadar şey kolay mı ya?
Devam.
İyi hadi.